Lezzetli bir videoyla karşınızdayım. Kore yemekleri var mıdır lan acaba abuk subuk şeyler? Bugün Kore sokak lezzetlerini deniyoruz. Oğlum bize sürekli Türk yemeklerinizi Kore'de bir bakacağım lan merak ettim. Şifa. Ben tam 13 gün süren bir Kore seyahati gerçekleştirdim ve sanırım bu Kore'den paylaşmış olduğum 8. video. Bildiğiniz gibi Kore çok zengin bir yemek. Kaçıncı video? paylaşmış olduğu 8. video. Buna koyayım 8. video diyor ya. 8 kere Kore'ye mi gitmiş. Bir defa gidip 8 tane video mu çekmiş? Bildiğiniz gibi Kore çok zengin bir yemek kültürüne sahip. Ben de seyahatin boyunca elimden İzmir geldiğinde Bomba. hep farklı şeyler denemlemeye çalıştım. Kore mutfağı üzerine bir eğitim aldım ve olabildiğince farklı restoranlardan yedim. Seyahat Rane gibi. Biz ikinci gününde Güvenkent Market'in önünden geçerken arabayla durduk ve sizlerle birlikte... Gerçi 13 günde çekersin. Ses, ...sokak yemeklerini test etmeye karar verdik. Şimdi Güvenkent Market'e geldik arkadaşlar. Burası çok büyük bir pazar. Aslında Türkiye'deki... Asbayra az as. gördün mü? Bak. Gördün mü? Bak bak. Bak. Türkiye'deki kapalı çarşıya benziyor bence. Atik ailesinin en ürpertici kamp videosunu izler misin? İzlemedik mi ki. onu ya? Geleneksel kore kıyafetleri vardı. Şu anda da birazcık daha balık pazarına döndü. Envai çeşit balık var. Bak burada başka şeyler de var. Değişik değişik bir sürü yiyecek satıyorlar. Değişik değişik bir sürü balık. Bu arada Amerika'dayken Kore mutfağından çok yemek yedim. Japon mutfağından da çok yemek yedim. Öyle 10 dolara sınırsız söylüyordun. İçinden geçiyordun. İnanılmaz lezzetli. Yani böyle çok baharatlı işe girmezsen inanılmaz lezzetli oluyor <laughs> Türk bayrağı motu niye kaldırdın? Yenisini ekleyeceğim arkadaşlar. Bunlar deniz ayağıymış. Bunlar da tavuk ayağı. Ya bunun çoynakları duruyor. Bunu nasıl yiyorlar ya? O ne ya öyle? Adana'daki ne öyle ya? Neydi o Adana'daki meşhur yemeğin adı? Mumbar. Neydi? Pişmiş kan. Ne diyorsun ya? Kan var mı? Aa var. onu İngilizler çok yiyor. Vallahi öyle öyle. Burası aynı zamanda Seul'ün en ünlü sokak lezzetlerinin bulunduğu pazar. Şimdi biz de bir tezgahın önüne oturduk ve bir sürü şey sipariş ettik. İlk etapta rice kekimiz geldi. Rice keki... Pirinç keki niye bu kırmızı biber gibi duruyor? En güzel bu pazarda yapıyorlarmış. Çünkü orijinal olarak ilk başta burada ortaya çıkmış. Hemen yanında fish kekimiz var. Bir de Rahis Nudol siparişi verdim. Burada tavuk ayağı var. Tavuk ayağı da var. nedir pirinç? Arkadaşlar. Deneyeceğim. Oo, çok fazla tüketiliyormuş. Mayonezi koydum. Böyle çünkü var. içerisinde kolajen varmış. Zaten kolajen bu arada bizim Türkiye'de tükettiğimiz ve hani normalde insanların kullanan garip gelecek birçok şeyde de var. Atıyorum kelle paça, atıyorum kemik suyu, kemik iliği suyu. Bunların hepsinde çok fazla var ve çok yararlı olduğu söyleniyor. Ama tavuk ayağı Meryem'cim yemek ister misin diye sorarsanız hani bana biraz garip... Meryem'cim gözünde lens var ha. Oha! Ne, ne, ne güzel lens lan bu. Elf gözü gibi yapmış baksana. Böyle buraları helalaştırmış ama göz bebeğin ortasına büyütmüş galiba. Diye sorarsanız hani bana biraz garip geliyor. Hadi tavuk ayağını geçtim. Tavuk ayağı en azından yine bir okey. Fakat bu nedir ya? Bu da domuz ayağıymış ya. Toynakları duruyor be kardeşim üzerinde ya. Onu yemek istemiyor. O çok korkunç gözüktü gözüme. Kamsamida. Ay. Oo, gece usutturan cinsten. Yemeklerimiz geldi. Şimdi ben izin verirseniz ilk olarak tavuk ayağıyla başlayacağım denemeye. Beni çok zengin. İnşallah güzeldir bu Allah'ım ya. Ya bu tavuklar da pis hayvanlar biliyorsunuz. Nerede gezdiği belli değil bunların ya. Sağda solda pis pis her yerde geziyorlar. Bunlar da gidip bunu yiyor. Ay çok yine anneciğim. Ya <laughs> tavuk ayağı <da> yemezsin ya. <laughs> İğrenç ben böyle şeyler yemekten nefret ediyorum. Tırnağı ağzına e, gelir lan onun. Giyir falan. Kestiler mi tırnaklarını acaba? <laughs> çok. çok kötü. Siyahı çok kötü. Çok fazla. Ayıp olmasın diye renk vermeyeyim diyorum ama. Ay çok garip bir hissiyatı var arkadaşlar. Bu beni genç tutacaksa yani çok genç tutması lazım. Hani içerisinde kolajen var biliyorsunuz. Kolajen cilde iyi geliyor. Sizi genç gösteriyor. Ya abi yok bu kolajenin bir şatı matı bir şeyi kremi. Niye tavuk ayağından alıyorum ben onu ya? Ama yok olacak işte bunu. Yiyecekse Tom Cruise yesin, tamam mı? Ben yemem onu. Kim kardeş ya Tom Cruise falan tüketir. Bilmiyorum bana biraz garip geldi bir hissiyat olarak. Şimdi balık kekini deneyeceğim arkadaşlar. Balık keki. Bunun içerisinde kaşık da var çünkü birazcık çorba kıvamında bir şey. Şu balıklardan alalım. Oo. Nasıl yiyeceğiz bunu? Bu güzel. Şöyle suyuna da bakalım. Okey bu güzel arkadaşlar. Bu gider. Özellikle çorbası da çok iyiymiş. Ar Baba sabaha kadar da kolajen alsan, kafa yapında stres siniri varsa genç kalmanın mümkünatı yok. baharatları tam yerinde. Bunu beğendim. Hatta devam ediyorum. Şimdi balık kekini tattık. Hemen ardından pirinç kekine bakmak istiyorum. Çok bağıraplı gözüküyor. Biraz gözümü korkuttu ama. Hadi bakalım. Bakayım şu içindeki pirinç dolma, dolma gibi çok mi? Çok kayıyor, çok kaygan. Yenmiyor hocam bu ne böyle? <laughs> bu batırıp pişti. Harbi şu çubukla nasıl yemek yiyor, yiyorlar ya? Yastık yiyormuşum gibi ya. Boğazıma durdu. Gitmiyor. Mesela ben bundan... Bir taneden fazla yemem. Ağzınızda kocaman oluyor. Isırması çok zor. Şu Şuramda kaldı mesela. <laughs> ana baharatı güzel. Çok acı çıkmadı. Düşündüğüm gibi çok acı değil. Benim en heyecanlı olduğum burada rice noodle var. Şimdi onu deneyeceğim. Oh, <laughs> no. Rice noodle. Anaa. Herkes şaşırıyor. Koreliler de şaşırıyor buna. Şu domuz ayaklarını gören Koreliler de şaşırdı. Belki onlar da çok fazla tüketmiyor. O iki parmak bilir. arasına dil vuruşuyla. <laughs> Bizim kimdi lan ayakçı? İki parmak arasını yalayan bir sapık. Alper miydi onun adı? O chatte durmuyor değil mi artık? Yok galiba. Anladınız mı onu? Normal noodle'dan bu çok daha hafif oluyor arkadaşlar. Birazcık daha böyle görüyorsunuz. Görüntüsü jelatin kıvamında. Bütün bu lokmayı şimdi ağzıma atıyorum. Hmm. Muayenes ketçabı sıktım mı bu canavar olur. Çok güzel, bayağı iyi. Yediğim en iyi rice noodle olabilir. İçerisinde bir baharat var ve bu baharat bu noodle'ı mükemmel bir hale getirmiş. Çok beğendim. Güzel olmuş abla, vallahi ellerine sağlık. Lazona mı? <laughs> şu ana kadar yediklerim içerisinde en ben çok göte beğendim. Daha oğlum. sonra da bu fish cake'i beğendim. Ama şu tavuk ayakları falan olacak şey değil. Yapmayın. <laughs> değil bu arkamızda görmüş olduğunuz tezgahta 4 çeşit yemek yedik ve 20 bin won tuttu. 20 bin won da yaklaşık olarak 261 TL ediyormuş. Dört bin... çeşit yemek 261 TL. Bu onu benim kullanma çok fazla geldi ama 261 TL bence şu anda Türkiye için bile çok okey bir rakam. Çünkü bayağı bir ya çeşit iyi. yemek yedik. Şimdi gelin başka bir şeyler takmak üzere. Şimdi ben başka bir şey deniyoruz. Kore'ye özel bir pankek. Nedir bu hijyen ya? Gerek yok bunlara. Pancake diyorlar ama ben mücvere daha çok benzettim. İçerisinde çeşitli sebzeler varmış. Daha sonra da şurada yağda gördüğünüz gibi kızartıyorlar. Hadi bakalım bir tadına bakacağım. Şöyle gözüküyor görüntüsü de. Milli mücver. Çok büyük. Çok büyük olmasına rağmen 5000 won ödedik. 5000 won ne kadar ediyor? Şurada 70 TL falan. Şu anda. Hemen matematik yaptım bir öncekiyle. Matematik sıfır olmasına rağmen. Bayıldım. Çok lezzetli. Ya bu baharatlar benim damak tadıma çok güzel arkadaşlar. Böyle fresh bir tadı var. Yağda kızarıyor olmasına rağmen asla çok ağır gibi hissetmedim yani. Sosu da çok güzel. Allah Allah. Helal abi ben dal geçiyorum. Evet, pirinç kızartması gibi. Bunun kesin içinde bir yerlerde pirinç. Abi Özge Haşim seni çok seviyor der misin? Özge Haşim. Lan yanlış bir şey mi söylettiriyorsun? Adın Haşim mi oğlum bak Özge, Haşim isimli şahıs seni çok seviyormuş. Bol bol taze soğan tadı geliyor. Taze soğanı çok fazla kullanıyorlar. Taze soğanı ben de çok severim yemeklerde. Belki birazcık da o yüzden mi acaba? Hoş... Haşim diye mi okunuyor? Yanlış Özge, Haşim seni çok seviyormuş ya. Buraya yazdı böyle. Bu kadar şiir yazmış senin için. Okumayacağım onu tabii. Ee, ama sana... O kadar gönülden bağlıymış ki... Haşim gibiymiş yani. Haşim'in kelime anlamını biliyorsundur. Öyle. Çok güzel bir lezzet katmış. <laughs> <Özellikle> bunu <laughs> diğer şeylere... Dur bir farklı versiyon da yapayım Haşim sana. Özge Haşim seni çok haşin seviyor. <laughs> tamam özür dilerim. Öyle bir şey yok. Haşim seni çok seviyormuş. Bitti. Al kırıp koy işte. Ama benim dediğim gibi hafiften mücvere benziyor. Bu gerçekten pankekten ziyade birazcık daha mücver benzeri bir yiyecek. Yalnız şöyle bir şey var. Tezgahlara oturduğunuzda yemeğiniz bitince teyzeler hemen kalkmanız için gözünüzün içine ne kadar, ayıp. kadar direkt kalkınma diyorlar. O yüzden hani dükkanın önünü kapatmamak için çok fazla oyalanmamanız gerekiyor. Hemen yemeği yedikten sonra tak gireceksiniz. Aslında tam olarak sokak yemeği mantığına uygun bir şekilde hareket ediyorlar. Şimdi de pazarın çıkışında bir tatlı deneyim. Yalnız çok iyi Bu ya. Bu tatlıları kesin Pinterest'te görmüşsünüzdür. Ben çok fazla kere denk geldim. Şey, tatlının adı... Pankekler Kırık. ama içerisine bir şey daha koyuyorlar Pancake, burada pankek. yaparken. Onun ne olduğunu anlayamadım. Tuzlu bir şey gibi gözüküyor ama şu anda da reçel koyuyor. Büyük ihtimalle içerisine koyduğu şey de tuzlu değil. Krema falan gibi geldi bana. Çok güzel kokuyor. Ve sıra da çok fazla. O yüzden ben güzel bir şey çıkacağına Şurası, inanıyorum. Şuros aklıma çok da merak geldi de. bunu gerçekten. Şoförümüz de şu anda bizim için alıyor. Hah geldi. Thank you. Adam. Ay, çok güzel tükü. Şimdi size tükümü göstereceğim. Oğlum Hadi. çok güzel lan pazarları. Baksana çeşit çeşit her şey var. Şekerlemedir bunlar. Ana. Bakın. Balık şeklinde. Çok da güzel kokuyor ya. İnşallah içinde çiğ levrek burada. vardır da. Şimdi bakalım ne varmış içerisinde. <laughs> Hamuru çok güzel. Hamur efsane hatta. Daha tam ortasına denk gelemedim. O yüzden içerisinde ne olduğunu söyleyemiyorum. Bir ısırık daha alacağım. Bu dış kısmını daha çok pişiriyorlar. İç kısmında da aynı hamur var ama birazcık da... Daha... Abi ben dc'den permaban yedim heh yangın zamanda bir grup açıldı ben dc'nize o zaman yeni katılmıştım sadece ama sadece as yazdım ve permaban yedim şarjı yazdım lakin açılmaz dedi onlar permaban dedi İmkan varsa açabilir misin? Allah Allah şimdi götten atma aşamasına geldik gibi geliyor ha ya, as yazdım Hadi as yazdım, banlandım. Ekliyorlar gibi geldi bana. Ve artı olarak Demek da ki o grubu paylaş. Gibi Olabilir. bir şey var. Zaten ekledikleri zaman gördük. Tadı çok güzel vallahi bayıldım ben buna. Keşke bir tane daha olsaymış diyorum. Vallahi çok güzel. Bazen içerisine dondurma koyuyorlarmış çok güzeldi kesinlikle. Elimi kaydıcağım. Dondurmayla canım? bunu hayal ettim yetiş olup. Ama bir bunun içine dayı... bir kere nutellayı sıkacaksın iş bitecek. Bak bu balık formunun içinde bol bol nutella dışı da zaten hamur anladığım kadarıyla. Al sana balık usulü Kore waffle'ı. En güzel şeydi kesinlikle. Şimdi başka bir yere doğru ışınlanıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunun içerisinde ne olduğunu ben tam olarak anladım. İçerisinde kırmızı fasulye varmış ama hiç anlaşılmıyor. Ben yani ya tatlı nasıl anlaşılmıyor? Şey, anlaşılmıyor ya. Ben yer yemez ben anladım arkadaşlar iyi anlatıyorum. Ama hiç ya ben tatlı bir şeyin içerisinde fasulyenin hani böyle olduğunu fark edemedim. Ve evet çünkü tuzlu bir şey ağzınıza geldi. Fasulye ne alaka ya? Ama evet fasulye bu. Kırmızı fasulye bildiğiniz. Zaten belli ne oldu. Kabere çok iyi Kore'nin en eski ve en büyük sokak pazarlarından Gwangjang Market'i gezdikten sonra trend butikleri, ilginç kafeleri ve garip restoranlarıyla Kore'nin en popüler yerlerinden ilk Sadonk'u gezmeye karar verdik. Çok güzelmiş. Ne güzel ne Ney arkasında? Super New <laughs> Bu çok güzel. Az önce bir şapka aldım arkadaşlar, direkt Temmuz taktım. Tabii ya. Aa, burası çok güzelmiş. Aa, çok güzel. Kedi var, kedi. Kedi. Aa. Kedi. Burada yani, görüyorsunuz bir sürü restoran var. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karanlık. Bölge hipsterların mekanı desa da kesinlikle Kore'nin en sevimli ve en turistik yerlerinden biri. Burada bol bol gezip alışveriş yaptıktan sonra videomuzun konusu olan sokak lezzetlerinden. Ha eh, tamam gel bak uf. Yumuşak pankeki denemek için bir kafeye gittik. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Ama maalesef bizim gitmiş olduğumuz saatlerde kafe o kadar. Ana hamburger gibi yapmışlar lan. Flippers. Muzlu çikolatalı oy bak bu çok geldi de çikolatası biraz siyah geldi bana şey böyle hani sanki bitter gibi sütlü yapacağım mı onu. Kalabalıktı ki beklemekten sıkılıp farklı bir lezzet denemeye karar verdik. Çok güzel, çok güzel bunların yediği şeyler. Bunlar bu. Hani aa, bunları almak lazım bir tane. Arkadaşlar şu yanımdaki tezgah. Oğlum böyle metaverse gibi değil mi? Simülasyon gibi lan her şey. Bu elimde görmüş olduğunuz. Bu bok şekli, pardon, bu şekli makinede eliyle veriyor yüksek ihtimal ama alttaki yeşili, dışındaki o dondurmanın kendi rengi, bir cıvıl cıvıl her yer. Dondurmayı aldım, çok güzel gözüküyor, çok ilginç gözüküyor. Bir de aynısının yeşile-pembe versiyonu da var. Şimdi tadına bakacağım. Aha! Starbucks hamlemini çalmış. Markası, normal dondurma. Dördüncü kekin dondurması gibi. Ama üstüne koymuş olduğu bu mor ışıltılar şeker. Birazcık daha böyle tat kapsın diye. Lezzetli. Beğendim. Ha. Bir de bu üstündeki şekerler hafif ekşi. Hani önce ekşi sonra tatlı şekerler olur ya. Onlar seversen. Hemen tasarımcı dayıya gönder abi. Göndereyim. Tamam, tamam, tamam. Nasıl? Güzel. Bak ben bu akışımı oh. takarım. Hatta burada da takabilirim. Hatta benim tarzım. Dondurmamızı yedikten sonra bir süre daha yaptık bunlardan hiç satın almadılar nasıl yani yerde giyiyorsunuz? Xagonku gezip bulgogi yemek üzere Hongdae bölgesine geçtik. Bulgogi kelime anlamıyla ateşte et anlamına geliyor. Fakat bizim gitmiş olduğumuz restoran daha çok lokallerin ziyaret ettiği bir restoranda ve farklı bir pişirme yöntemiyle eti pişiriyordu. Bu ne lan? Ocakbaşı. Herkesin çok severek geldi. Özellikle lokallerin çok severek geldiği bir restorandayız. Bulgogi yapıyoruz ama gördüğünüz gibi birazcık kendin pişir, kendin ye tarzında. Sevgili e, garson gelip bizim için pişiriyor ama... Cidden 3 kilo et koydun oraya. Kaç para bu? Bak 7 bin. 150 lira. Bunlardaki işte bunu kendimiz de aslında çevirebiliriz. Bulgogi yiyeceğiz bu arada. Ama bu bulgoginin farklı bir çeşidiymiş. Envai çeşit yancı var. Aslında birazcık şeye benzettim ben. Biz bir kebapçıya gittiğimizde hani <laughs> bir sürü yanında ürün gelir ya salatası, mezesi. Sanki biraz o tarz. Burada bir şey pişiyor. Yanında da bir sürü yan ürün var. Vallahi da acıktı. He. Ağzım sulandı. Güzel kokular gelmeye başladı çünkü buradan da. Ama şöyle bir şey var bence. Biz 3 kişiyiz ve 3 kişi sanki biraz fazla büyük. Bakanım burada pişmemiş bu kadar daha var. Teklerim lan orayı. Bu ne ya? Un koskoca güzel. ete bak küçücük kaldı. 200 grama düştü ya. Bunu neden böyle masada pişirdiklerini ben az çok anladım. Çünkü böyle masada pişince kokusu acayip iştahınızı açıyor. Sanki ben normal daha az germişim gibi hissediyorum ama bu kokudan dolayı daha çok yiyeceğim. Ah çok güzel koktu cidden. Alemler çıkıyor. Etimiz gördüğünüz gibi pişti. Pişenleri de şu kenara doğru ittiler. Daha sonra ortaya pişmemişleri koydular. Bu burada piştikçe buraya kendi aromasını veriyor. O aromasını veren etleri de kendi tabağınıza koyuyorsunuz. Aynı zamanda burada da bir tane ekmek arası yap. Ekmek arası. Göstereyim. Et olduğu için acaba biraz ağır olabilir mi diye düşünmüştüm. Ama çok güzel. Sos çok lezzetli. Çok hafif bir tadı var. Yani asla et gibi değil. Şimdi sizinle birlikte tekrar bir tadacağım. Yeriz, hoş geldin. Çok iyi. Efsane ya, çok beğendim. Bu baharata bayıldım. Bu bugüne kadar yediğim gerçekten en güzel şeylerden birisiydi. Biliyorsunuz Türkiye'de şöyle bir şey denir. İşte Adana yiyeceksen Adana'da yiyeceksin. Demek ki Kore yemeği yiyeceksen de Kore'de yiyecek Çünkü Türkiye'de yemiş olduğum bulgogi'nin gerçekten bununla böyle yakınla uzaklığım alakası yoktu. Bayıldım. Bu benim şu anda en sevdiğim yemek oldu. Şakasız. Zaten kimchi'yi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ben konuşmaya başladım. Herkes konuşmaya başladı. Var ya çok bereketli bir insan. Böyle şimdi tabağımı bitireceğim. Yani çok diyorduk. Bakın bitirdik yani. Ya çok çok Aslında çok daha kapsamlı bir sokak lezzetleri videosu çekmeyi planlıyordum. Fakat Kore'de bulunmuş olduğum sürede o kadar çok video çektim ki tekrar geriye dönüp teferruatlı bir Kore sokak lezzetleri... Dört tane yemek gördük ya. Çekmeye vaktim kalmadı maalesef. Zaten siz de fark etmişsinizdir. 13 günde yaklaşık olarak 8 video çektik. Galiba hatta fazlası da gelecek gibi gözüküyor. O sebeple birazcık minimal bir video oldu. Fakat yine de Kore'nin... <laughs> Joker okuyayım kardeşim. Joker demiş ki abi selam yayınlar 19 yaşındayım. Çalışıyorum. İş yerinden bir kız bana yakın arkadaşıyla benden o hoşlandığının haberini gönderdi. Buluştuk. Ee, ben kapıldım, aşık oldum. Bana şimdi sen doğru insansın, ben yanlış kişiyim dedi. bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa Elin kanlı çünkü abi demir Yapacak bir şey yok reis. Bir şeyler, <laughs> bir şeyler kötü etkilemiş. Yani bir kere geç o ayakları. Sen doğrusun, ben yanlışım. Bunlar kopma yöntemleri. Hani seni yüceltmek istiyor. Siktirip giderken. <laughs> söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Ne oldu acaba? Bilemezsin ki. Geçmiş olsun Joker'cim. Spesifik olarak en ünlü yemeklerin çoğunu bu videoda sizlerle birlikte denedik. Umarım sizler de bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmişsinizdir.